Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar Roblox'ta bir oyun oynuyoruz. Bu seferki oyunumuz birazcık farklı. Oyunun adı Public Bathroom Simulator. Yani e, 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 herkese açık tuvalet simülasyonu. Evet, birazcık garip gelebilir. Zaten öyle. Ki ama, ama, ama eğlenceli. Ben bu oyunu birkaç kere oynadım. Shop'taki neredeyse her şeye sahibi. Po- burada puanlarınızı zamanla kazanıyorsunuz. Zaten burada yazıyor. Item Shop'una hoş geldiniz. Buradan puanlarla item alabilirsiniz. Her bir dakikada bir size puan veriyormuş. Ee, burada takıl biraz puanların olur falan filan diyor. Tamam. Şimdi evet, yani her ne yap... Ben... Oha. Tabi bu arkadaşlar, o kız bizim için çok güçlü. Onunla dalaşmayalım. Ta- tamam tamam öyle bir şey yok arkadaşlar. Ne bakıyorsunuz ya? Ee, birazcık chat'e bakınırken böyle bir şey gördüm. Slash e flip. Bakalım neymiş? Ha. Tamam, o kız o kadar da güçlü değilmiş. Peki. G- g- güzel. Burada banyo yok değil mi? Kendi banyomuzu kendimiz yapmalıyız o zaman. Ee, sit. Bu, bunu yazabilirsiniz bu arada. İki nokta üst üste sit. Otur. Niye olmadı? Ha. Oturtturuyor size. Bedava duş. Yani niye eve gitme gereksin ki yani bu duşu alabilmek için, değil mi? Gazeteye bakalım biraz. Ne, nasıl taco şarkısı Roblox ele geçirdi? Ee, ee. Ben bu videoda gerçekten ne yapıyorum şu an? Şimdi buraya hemen bu şeyimizi koymalıyız. Çünkü kaygan zemin biliyorsunuz. Koymazsak olmaz. Ko Aa! Aa! Tamam, bayağı kaygan zeminmiş. O zaman to- takomuzu yiyip... <laughs> Biliyor musunuz? Artık bir temizlikçi olacağım, tamam mı? Burayı temizliyorum.
Ay, temizlemiyorum, ben gidiyorum. Kapıyı kilitlemişler. Ya bu ne? Sen sen nesin ya? Aa! Ha, pardon, kaygan zemin. Sen canavara benziyorsun. Bu zaten bizim dünyadan değil. Çık çık, ne ittiriyorsun beni? Şu, şu tuvalete gireceğim. Bırakın beni. O pa, pa, pardon. O o pa, pardon. Açık. Ha, tamam. Otur. O, o oyun oturmuyorsa ben otururum. Kapat kapıyı. Kapat. Evet, e, oyun bozulmuş. <laughs> Bazen böyle oturamıyorsanız falan direkt rejoin yazın. İki nokta üst üste önünde. R ve sizi rejoin atıyor. Ve biraz bekledikten sonra ve geri geldik, evet. Ve garip bir şekilde aynı server'a geldik. Tamam, şimdi çıkın, çık çık çık. Kapat kapıyı, kapat. Tuvaletimi yapacağım burada. Oo, a, o, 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 o. Bir dakika. Düşündüğüm şey mi? Saçımı kurutabilir miyim? Hayır, değmiyor. O, <gasps> kola buldum. Bu kola çöp. Ç- çöp kolası. Evet, içelim bakalım. Ben bence gayet güzel yani bir kol ama bütün tuvaletler kapılmıştı. Ben de tuvalet sırası bekliyorum. Yani burada bir hayalet var. Burada da bir hayalet var. Orada da bir hayalet var. Yani kesinlikle hepsi dolu yani. Yani evet. Evet. Ne bekliyorsun ha? Ne, ne, ne dememi bekliyorsun? Hmm, YouTube. YouTube. Ay, abi, ay ne kadar kirletmişsiniz. Bakar mısınız? Öf. Öf her şey... Reklam mı? O rek tamam, sanırım reklam. Ya ne kadar kirlettiğinize bakar mısınız? Vallahi ayıp ya. Ay, ayıp ya. Ay, ayıp vallahi ayıp. Her şeyi ben yapmak zorundayım burada ya. Her şeyi ben yapmak zorundayım. Allah'ım yarabbim Allah. At şunu. Niye koyamıyorum acaba bunu? Sorun yok. Sorun yok. Hala ha, hala işimi işimi kaybetmedim. Öf. Hala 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 temizlemiyorlar. Ya niye bunu hep temizlikçi olarak ben yapmam gerekiyor acaba? Ya neden? <laughs> Abi abi. <laughs> Tuvalet kağıdı kaçırdım. Tuvalet kağıdı kaçırdım. At. At. Hayır, benim beni bulamaz. Tamam, kaç. Kaç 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 kaç.
Bütün hepsini cebime atmalıyım. Kimse bir şey öğrenmemeli. Ve cebimi bunlarla doldurmalıyım. <laughs> Ne yapıyorum ben? Niye, ben niye bu videoyu çekiyorum? Yani arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar temizlemişim <laughs> yeri. Bal döküyor. <laughs> Hayır. Hayır, iğrenç bir şaka yaptım. Lütfen beni... Arapça. Tamam. Ya niye beni temizliyorsun? Ölmedik, ölmedik. Allah Allah. Kardeş. Ne istiyorsun? Sen, sen ne is- Oğlum bir gidin Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim ya. At şunları da çöpe. Aa, en- envanterim de tertemiz oldu. Şunları şöyle sırayla koyuyorum. At bunu da buraya, güzel. Hey! Tuvalet kağıdına ihtiyacın var mı? Yok mu? O bu, bu ne? Bu saçtan oluşuyor. Çocuk iyi misin? Temizleyeyim. Kaç. Kaç kaç. Ben, ben onunla konuşacağım. Kaç kaç kaç. Beni bence burada gör. Oo, bir dakika, hareket ediyormuş bu. Yani hiçbir işe yaradığı yok ama hareket etmesi güzel bence, değil mi? <sighs> Ben niye bunu hala bir yere koyamadım? Ben niye bunu bir yere koyamıyorum gerçekten? Ya neden ben bunu bir yere koyamıyorum? Koyar ko- niye koyamıyorum ki ben bunu? Ay lan. Oğlum ne yap <laughs> ne yapıyorsun? <laughs> Yani gö <laughs> görüyorum sanma bak, ne yapıyorsun? <laughs> Gördüm bak seni. Ya oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ne ne yap ne yap ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yap? <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz Aa, yeni kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox yükleyeceğiz arkadaşlar. To make Roblox work. Ah, bunları okumama gerek yok. Yükle bu oyunu. Hmm, yükle bu oyunu. Ah. Evet arkadaşlar, bu oyunu yükledim. Şimdi ilk bulduğum oyun Public Bathroom Simulator. Arkadaşlar benim İngilizcem yok, o yüzden bunu okuyamıyorum. Her neyse, hadi hemen girelim. Evet arkadaşlar, oyunum yükleniyor. Gördüğünüz gibi çok heyecanlıyım. Ah, arkadaşlar gerçekten oyunun yüklendiğine şu an inanamıyorum. Evet arkadaşlar, şu an oyunum hata vermiş durumda. Yani Roblox'u oynayamıyoruz arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Bunu yapmak istememiştim. Da la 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 la.
Noob. Noob. Ha bu arada e, bi- bildiğim birkaç tane badge var, onları nasıl alabildiğinizi söyleyeyim. Buna dokunursanız hemen badge'i, bir noob badge'ini alabiliyorsunuz. Bir de buraya doğru koşup bunu içerseniz yine harika bir badge alıyorsunuz. Ve eğer bu oyunda gereksiz yere bayağı fazla zaman harcarsanız, benim yaptığım gibi, e, başka bir badge daha alabilirsiniz. Yani eğer işsizseniz yapabilirsiniz. Bence gayet güzel badge'ler. <laughs> Kardeş te- temizlik, temizlik, te- temizlik. Lütfen ama. Korona var şimdi, bak bak. Gerekli bunlar, gerekli gerekli. Küçük kız, temizlik yapıyoruz burada. Gerekli bak, gerekli gerekli gerekli. Çok gerekli. Çok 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 çok. Bak burada koronavirüs diye bir şey varmış. Bak bilmiyorum, corona. Corona morona. Çıktım dünya turuna. Aa, küçük küçük kız al. Al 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 alın alın alın. Temizlik temizlik temizlik. Gel Lolo. Şey arkadaşlar, yara, yarasa kulakları var bunun. Ka- kaçın kaçın, korona vardır. Korona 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 vardır, korona. Evet arkadaşlar, hepiniz size bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler, teşekkür ederim. Ee, umarım videoyu beğenmemişsinizdir. <laughs> Her neyse. Evet, bu gerçekten bu saçma videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım ee, böyle benim yaptığım gibi bir duruma düşmezsiniz. Oyunun linki açıklamada olacak. Görüşürüz.